Selam kızlar. Tamam. Kedi geldi. Bu kedi beni rahat bırakmıyor. Hiç kapıyı açtı. Selam kızlar. Sarma sardım. Böyle tencereye diziyor. Şunu da göstereyim şöyle. Burada böyle içimiz arttı. Ben zaten her zaman fazla yapıyorum. Çünkü birkaç gün sonra beyaz lahana ya da başka bir şey yaparım. O yüzden bunları sardım. Şöyle diziyorum buna. İlk defa da böyle bir şey yapacağım. Hani <coughs> haşlama şeyi var ya, hani sebze falan haşlama süzgeci. Tencerenin dibine onu koydum bakın. Böyle hani sarmaların dibi yanar ya. Yanmasın diye. Bakalım nasıl olacak. İlk defa böyle bir fikir geldi aklıma. Ara sıra benim kafaya eser bir şey. Öyle bunu böyle yapıyorum. Yarın bunu düdüklüde pişireceğim. En güzel düdüklüde pişiyor çünkü. Ondan sonra şimdi böyle sert yaprakları oluyor içinde. Onları sert derken yani başka bir cins. Bunları şöyle alta koydum. Ondan sonra bunları böyle dizeceğim. Hazırladım bugün. Otururken, sohbet ederken canlı yayında. Şimdi bunları dizeceğim. Yarın da pişireceğim. Biliyorsunuz bizim düdüklülerimiz Almanya'da 3 dakikada pişiriyor bu AMC. Piş, kapat altını. Ondan sonra hazır yemek. Yarın evden çıkmadan bir kaynatırım giderim. Dediğim gibi bu sefer böyle bir şey deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacak. Çünkü dibi yanmayacak. Dibine yaprak maprak doldurmama gerek yok falan filan. Güzel olacağına eminim. <clears throat> Evet. Şöyle. Dediğim gibi farklı cinsler var içinde. Sert olanları şöyle alta koyacağım. Böyle görüyorsunuz. Dolduracağım şimdi bunu. Ondan sonracığıma yarın da inşallah Allah'ım yemeği ağız tadıyla nasip etsin.
Çok tatlı oldular. Baksanıza teyzeleri. Çok güzeller. Şöyle ışık gölge olmasın. Şöyle. Kimisi uzun boylu, kimisi kısa boylu. Yerken hiç fark etmez. Görücüye çıkacak hali yok. Böyle bunları dolduracağım teyzeleri. Öyle. Bakalım. Hiç yapmamıştım bu sene üzüm sarma. Bugün otururken önce dedim ki poğaça falan yapayım. Otururken hani sohbet ederken burada hem konuşurum çocuklarla, gençlerle. Hem böyle böyle. Sonradan dedim poğaça falan yeni yaptım. 2 kere yaptım. Hiç gerek yok. Sarma sarayım otururken. Çok iyi bir fikir. Çünkü hiç yapmadım bu sene. <clears throat> Çocuklar, kızlar, gelinler, <laughs> arkadaşlar, sevgili seyirciler. Artık ne alırsanız üstünüze böyle sardım sardım pişireceğim. Evet, birkaç tane daha kalmıştı şurada yaprağımız. Şunları da sarayım. Bunları dizdim. Sevgili arkadaşlarım. Küçük yapraklar kalmıştı. Ben küçük büyük hepsini koyarım böyle. Kıyamam onlara. Ha, şöyle şöyle şöyle. So. Dediğim gibi birkaç tane yaprak var. Onları da sardım mı bittim. Neyse. Şunu saralım. Bunlar minnoş yapraklar. Şöyle sardık.
Evet. Bitmiş. Bunlar böyle üstüne kapattık. Burada bir tane sarılmış dolma buldum. Evet, bunun üzerine de yarın böyle dolma taşımızı koyacağız. Şöyle pişecek sevgili arkadaşlar. Bundan sonra da düdüklü koyacağız. Bunu şimdi koymam tabii. Çünkü bunun toprak kokusu olur. Çeker. Şimdilik bir şey koymama gerek yok ama neyse, gene de bunu koydum. Sevgili arkadaşlar. Evet. Dolmamızı yaptık. Yarın da inşallah pişirir yeriz. O zaman açınca da belki çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like'larınıza, paylaşımlarınıza, yorumlarınıza şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Evinize huzur, bereket versin Rabbim. Bizim de beraber. Hoşçakalın.